Şehrazat Hanım, dışarı çıkıyorsunuz galiba.
Eğer izin verirseniz.
Rica ederim, izin ne demek? Saat üçte toplantımız var yalnız.
Biliyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba Kerem Bey.
Günaydın. Nereye böyle?
Dışarı çıkacağım, hava alacağım biraz.
Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
İyi. Dolaşacağım.
Onur sana evlenme teklif ettiği gecenin sabahında bana geldi.
Söyledim size.
Tabii, hemen.
Niye o kadar acele etti ki?
Çünkü Onur benden hiçbir şey gizlemez Şehrazat. Gizleyemez.
Ne dedi peki?
Seni ilk gördüğü günden beri sevdiğini söyledi. Onur'un ilk kez bu kadar tutulduğunu görüyorum. Seni gerçekten çok seviyor.
Kerem Bey, sizinle bunları konuşmak bana tuhaf geliyor biraz.
Yapma. Arkadaşız biz. Yani ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Onur'a evet dedin herhalde artık, değil mi?
Diyecektim ama bugün çok kızdım.
Aa, niye? Ne yaptı da kızdırdı seni?
Şu dergi meselesi.
Ha, yalnız Şehrazat sana bir şey söyleyeyim mi? Onur haklı. Öyle güzel çıkmışsın ki kıskanmamak elde değil.
Kıskanmak mı?
Tabii. Onur çocukluğundan beri dominant bir karakterdi. Yani seni korkutmak gibi olmasın ama son sözü hep o söylemek ister.
O kadar kolay değil o.
<laughs> Yaşa. Çok sevindim bunu duyduğuma. Ben de hep Onur'un hayatına böyle bir kadın girse de şuna dersini verse diye düşünüyordum.
Ben bugüne kadar hep tek başıma ayakta kaldım Kerem Bey. Benimle öyle hesap sorarmışçasına konuşulmasına hiç alışık değilim. İş hayatında bile.
Farkındayım.
Dergideki bu haberi ben istemedim ki. Ama masal prenses dediler diye sanki çok mutlu olmuşum gibi konuşunca benim de tepem attı.
Onur'un işi çok zor. Çok. Şehrazat, sen de Onur'u seviyor musun?
Evet.
Çok mu?
Bir kurban celladını nasıl severse öyle.
Nasıl yani?
Çok.
Acıkmışız. Bir çay daha içelim mi?
Toplantıya geç kalacağız ama.
Boş ver. Pardon. Efendim?
Kerem.
Merhaba, ne haber?
İyiyim, sen?
Ben de.
Bu akşam bir şeyler yapalım mı diye sormak için aramıştım.
Bilmiyorum ki. Ben seni sonra arayayım mı?
Olur. Nasıl istersen.
Tamam, hadi görüşürüz.
Buyurun efendim. Merhaba Kerem Bey.
Bir de bu var.
Peki.
Onur Bey, Semir Sloboda'ya bir cevap yazacak mıyız?
Kerem Bey Holding'e gelsin, sorarız.
Peki efendim. Günaydın.
Ha.
Oo, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Sen Şehrazat'ı niye üzüyorsun Onur?
Üzmek mi?
Hı hı.
Siz benim dedikodumu mu yaptınız?
Evet, dedikodunu yaptık. Kapıda bir gördüm, darmadağın olmuş kız. Dokunsam ağlayacaktı. Bir çay içmeye gitti, konuştuk biraz. Senin çok kötü bir huyun var. Sormadan etmeden parlıyorsun. O haber yüzünden sabah sabah gazeteciyle kavga ettiğini biliyor musun?
Nasıl yani?
Basbayağı. Öğlen yemekte anlattı. Zafer abi hatta çok güzel bir haber olduğunu söyleyince itiraz etti.
Bana öyle anlatmadı ama.
Anlatmaz tabii. Kim bilir nasıl sordun.
Demek dedikodumu yaptınız ha? Sevdiğim kadınla en iyi dostum. Güzel. Kahve?
Hı hı.